POLITURCO'dan herkese merhaba. Bugün iki önemli konuğum var. İki değerli lise öğrencisi ve kendileriyle bugün Amerika'da kürtaj yasası olarak bilinen 1973 tarihli Roe vs. Wade adlı Anayasa Mahkemesi kararının bozulması kararını değerlendireceğiz. Abdulaziz Almat ve Selim Yiğit ikisi de New Jersey Wayne'de bulunan Pioneer Academy'de lise öğrencileri. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Aydoğan Bey.
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Yani 24 Haziran'da Anayasa Mahkemesi, ABD Anayasa Mahkemesi kararı önemli bir değişikliğe imza attı. 1973 tarihli yine Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin Roe vs. Wade isimli kararını bozdu. O halde Abdülaziz, ilk önce seninle başlayalım. Roe vs. Wade isimli Anayasa Mahkemesi kararı kürtajla ilgili ne tür bir yorum yapmıştı? Ne tür bir karardı o? Bize istersen böyle başla, ondan sonra devam edelim sohbetimize.
1973'te Anayasa Mahkemesi
Hı hı.
kürtajı bir federal hak olarak kabul etti.
Hı hı.
Federal hak olacağını imza attı ve her bir eyalette kadınların kürtaj hakkı vardı.
Hı hı. Hı hı.
O 73'ten sonra. Şimdi bu kürtajın yasal olmaması muhafazakar kesim için önemli ve yasal olması da liberal kesim için önemlidir. Liberal kesim için bu my body, my choice, benim vücudum ve benim seçim, benim kararım bir tabir vardır Amerika'da.
Hı hı.
Bu da kadının geleneksel rolden sıyrılabilip ve çocuk yetiştirme yükünün kaldırılması için
Hı hı.
onu bir hak olarak görmeleridir liberal taraftan ve muhafazakar taraftan da Hristiyanlıkta gebe kaldıktan sonra hemen ruh gelmesi, yani abortion'ı bir katil, abortion yaptıranların, kürtaj yaptıranların bir katil olarak görünmeleri vardır.
Hı hı. Hı hı. Yani bunu bir cinayet olarak gördüler.
Bu taraf, evet. Evet.
Kürtajı, evet.
Şimdi Selim de bunun nasıl politik bir probleme dönüştüğünü anlatabilir bize.
Hı hı.
Ve
Tamam. Selim, o zaman seninle devam edelim. Sen POLITURCO'da bir yazı yazdın. Kürtaj konusunu anlatan. Ne yazdın o yazıda? Bize anlatır mısın?
Şöyle, bildiğiniz gibi Amerika'da iki tane parti var. Demokrat ve Cumhuriyetçiler diye. 1980'lerin öncesine baktığımız zaman kürtaj yani şu an parti ajandasına bağlı kürtaj neredeyse. Yani Cumhuriyetçiler neredeyse her zaman kürtaja ters şekilde bakıyorlar ve karşılar ve demokratlar da çok
Hı hı. Hareket ediyorlar. Kürtaja karşılar. Özgürlükçü, demokratik.
özgürlükçü, demokratik bakıyorlar. Ama aslında bu 1980'lerde böyle olmuş. Yani ondan önce Cumhuriyetçiler kürtajı destekleyen şeyler demesi ve demokratların da desteklemeyen şeyler söylemesi çok nadir bir şey değilmiş.
Hı hı.
Yani ama birçok cumhuriyetçi politikasının aslında ana şeyi Reagan'dır.
Hı hı.
Yani 1980'lerdeki başbakan bu
Hı hı. ABD Başkanı. ABD Başkanı.
ABD Başkanı Cumhuriyetçilerin ajandasını, şu anki ajandasını o
Belirledi.
belirledi çok şeyle.
Hı hı.
O da o zaman Reagan bu Katolik ve evangelical yani kitlelere hitap etmek için abortion yani kürtajı şey yaptı.
Hı hı.
Desteklemeyen yorumlarda bulundu ki ve bu da çok şeydi, ona çok oy kazandırdığı görüldü ve bu böyle olduğu için de kongrede aynı şekilde kongredeki cumhuriyetçiler de yani senatörler, ondan sonra genel olarak oradaki politik şeyler,
Oy kazandırdı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Karar alıcılar.
karar alıcılar hep abortion'a, kürtaja karşı çıktılar ki
Hı hı.
daha muhafazakar Hristiyan insanların oylarını alabilmek için.
Hı hı. Hı hı. Dolayısıyla Selim, yani kürtaj Amerika'da epey politikleşmiş bir olay, politize olmuş bir olay. Ve Amerikan toplumunun bu konuda polarize olduğunu söyleyebilir miyiz? Abdülaziz, senin bu konuda bir kanaatin var mı? Amerikan toplumu polarize olmuştur diyebilir miyiz kürtaj konusunda?
Amerika'da bir politizeye doğru bir yön var.
Hı hı.
Yani var. Ama abortion, kürtaj meselesinde çoğunluk yani milletvekilleri, senatörler ve beyaz erkeklerden başka çoğunluk kürtajın, yani herhangi bir kadının herhangi bir kürtaj hakkının olmasını destekliyor. Yani Amerika'da kadınların kesinlikle çoğunluğu kürtaj hakkını destekliyor.
Hı hı.
Belki de bazı kendilerini cumhuriyetçi olarak tanımlayan kadınlar da destekliyordur. Ama ki bugün Amerika'da Cumhuriyetçi Parti'de işte Trump vardır, Mitch McConnell vardır, Kevin McCarthy vardır. Onların genel olarak gösterdiği pozisyon da o Cumhuriyetçi kadınların pozisyonu biraz göstermemektedir.
Hı hı. Hı.
Tam olarak temsil etmemektedir.
Temsil etmiyor.
Yani bir de ben Pew Research Center denen bir research yapan research araştırma merkezinin istatistiklerine baktım.
Hı hı. Araştırma merkezi.
Orada da Amerikalıların çoğunluğu first trimester denen ilk kısmında destekliyorlar.
Hı hı.
Hamileliğin ilk kısmını legal olmasını, yasal olmasını destekliyorlar. İkinci kısmında da bazıları destekliyor ama genel o da çoğunluk olarak sayılıyor. %60.
Hı hı.
Ondan sonra da işte üçüncü trimester'da işte hamileliğin üçüncü bölümünde de %30 oranlarında destekleniyor kürtaj.
Hamileliğin üçüncü evresinde Amerikalıların %30'u mu kürtajı destekliyor?
Benim hatırladığım kadarıyla %30 civarında o sayılar.
Evet. Peki Selim, senin rakamların ne diyor? Sen baktın mı bazı rakamlara? Yani Abdülaziz şunu söylüyor, diyor ki yani Cumhuriyetçi Parti içerisindeki muhafazakarlar, işte White American Supremacist olarak bildiğimiz beyaz Amerikan üstünlükçü çevrelerin dışında aslında diyor Amerikan toplumu kürtajı destekliyor. Senin bulguların nasıl? Senin bilgilerin destekliyor mu Abdülaziz'in bu yaklaşımını?
Tabii öyle. Zaten yani demokratlar ve kürtajı destekleyenler Amerika'nın çoğunluğunu oluşturuyor. Ama buradaki şöyle, bu daha rural yani şehir dışı, kırsal yerlerde yaşayanlar böyle düşünmüyor.
Hı hı. Çevrelerde. Daha kırsal.
Mesela Mississippi öyle bir eyalet.
Hı hı.
Daha çoğunlukla cumhuriyetçilerin bulunduğu bir eyalet ve orada mesela kürtajının
Hı hı.
illegal olmasını %60'ı destekliyor oradaki.
Hı hı.
Yani ama tabii ki Bu eyalet yani eyalet daha küçük olduğu için Mississippi eyaletinde daha az insan yaşıyor belki California ve New York'a göre.
Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden tabii ki Amerikan overall'una baktığınız zaman kürtajı destekliyorlar ama daha küçük eyaletlere baktığınız zaman desteklemiyorlar.
Hı hı.
Aslında Supreme Court'un da Anayasa Mahkemesi'nde bu decision'ı onları bu küçük eyaletlere etki eden bir şey.
Anladım. Anladım. Peki yani Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin bu kararının temeline baktınız mı? Yani temelinde ne var? Yani neyin üzerine bunu temellendirdiler? Amerikan Anayasası Mahkemesi yargıçlarının kullandığı şey nedir? Yani argüman nedir? Bu konuya baktınız mı?
Evet, yani bu 1973'teki Roe vs. Wade şeyinde
Kararında.
kararında Anayasa Mahkemesi right to privacy, yani gizlilik hakkı gibi bir şey kullanmış.
Hı hı.
Yani kadının bu şeyi onun mahremi gibi, yani gizliliği gibi.
Hı hı. Mahrem.
O yüzden de buna eyalet bir şey dememesi lazım gibi bir şey
Hı hı. Argüman kullanmışlar.
argüman kullanılmış.
73'te.
Ama şu an 2000 bu şu anki case'te
22,
2022 Dobbs vs.
24 Kasım. Hı hı.
Jackson, yani şu anki bu Roe vs.
Hı hı.
V. Wade'i şey yapan, tersine çeviren karar şunu söylüyor ki bu poorly reasoned demiş tam olarak kendi quote'u, yani anayasa buna şey bir şey söylemiyor.
Hı hı. Hı
Kesin bir şey söylemiyor.
hı.
Bu yüzden de yani
Şunu söylüyorlar anladığım kadarıyla bu son kararda. Abdülaziz, senin eklemek istediğin bir şey var mı bu konuda?
Siz söyleyin Aydoğan Bey.
Yani benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar şey var. Yani Amerikan Anayasa Mahkemesi şunu söyledi. Yani anayasa metninde kürtajla ilgili herhangi bir özgürlükten bahsedilmiyor şeyine dayandırdılar bunu.
evet, tam olarak öyle.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu da evet, bu da çok tartışmalı çünkü her şeyin birebir bir anayasa metninde belirtilmesi zaten gerekmez. Çünkü ilerleyen zamanlarda ortaya çıkabilecek ihtiyaçlara göre de Anayasa Mahkemesi'nin bir perspektifi olması lazım. Yani özünde aslında özgürlüklere genel olarak yani özgürlüklerle ilgili bir perspektifin olması lazım. Abdülaziz, sen ne düşünüyorsun? Yani Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu bu karar yine Amerikan Anayasası'nın çerçevesini çizdiği özgürlükler bütününe, özgürlükler perspektifine aykırı bir karar mıdır sence?
Kesinlikle Aydoğan Bey. Bence bu karar Amerika'nın anayasasına aykırı gelen bir karardır.
Hı hı.
Çünkü Amerika'nın First Amendment dedikleri anayasaya ilk olan değişiklikte Freedom of Religion hakkında bahsediliyor.
Hı hı.
Yani din özgürlüğü, din özgürlüğü, evet.
Din özgürlüğü.
Bir de şimdi bu benim baktığım en son istatistikte 27 tane eyalet abortion'ı, kürtajı yasal etmeyecek, yasal etmeyecek.
Evet. Yani aslında bu Anayasa Mahkemesi'nin kararı kürtaj konusunu eyaletlere bırakmış oldu. Öyle mi?
Evet, evet.
Hı hı.
Ama bu da onların abortion, kürtajı yasal etmemeleri bazı eyaletlerde mesela Alabama, Mississippi gibi eyaletlerde mesela tecavüz olduğunda bile kürtajı desteklemeyen eyaletlerdir ve bu da din özgürlüğüne karşı gelen bir karardır aslında.
Hı hı. Neden yani nasıl ilişkilendiriyorsun din özgürlüğüyle bunu?
Çünkü Amerika'nın ilk kuruluşunda zaten Amerika'ya gelen topluluk zaten Avrupa'daki din özgürlüğüne din özgürlüğün Avrupa'da din özgürlüğünü göremedikleri için gelmiş bir toplum aslında Amerika'ya.
Yok, şunu soruyorum. Yani kürtaj kürtajla ilgili özgürlüklerin olmasını din özgürlüğüyle nasıl ilişkilendiriyorsun? Yani Amerikan Anayasası'nın birinci maddesi din özgürlüğünü de kapsıyor. Yani bunu nasıl kürtaj konusundaki özgürlüğe bağlıyorsun?
Çünkü mesela ateist olan biri kürtajı normal bir şey olarak görebilir ve onun kürtaj yapması bir kürtaj bir hakkı.
Anladım. Hı hı. Yani free exercise diyorsun.
Evet, free exercise.
Aslında free exercise.
Evet. Evet. Bir de demek istediğim şey Amerika çocuk bakımının yüksek kalitede olduğu ve hükümet tarafından desteklendiği İsveç veya Norveç gibi bir ülke olsaydı ve halkı kürtajın ahlak dışı olduğuna inansaydı Supreme Court'un, Anayasa Mahkemesi'nin federal kürtaj hakkını iptal etmesi mantıklı olabilirdi. Oysa ki Amerika'nın çocuk bakım sistemi gelişmiş ülkeler arasında en kötülerinden biridir ve halkı da kürtajın ahlaksız olduğuna inanmamaktadır. Bir de Stanford Üniversitesi'ne göre ABD'de kürtajın yasal olduğu zamanlarda suç oranları federal bir kürtaj hakkının olmadığı zamandan daha düşüktü.
Hı hı.
Yani her halükarda Amerika'nın federal bir kürtaj hakkını devirmesi mantıklı değil. Yani federal bir hakkın olmaması çok daha fazla çocuğun yoksulluk içinde yaşamasına neden olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ki Amerika'da zaten bu şartlar altında yaşayan 10 milyon çocuk var. Kürtaj yasağından en çok muhafazakar eyaletlerde genç kadınlar, kırsal kesimde yaşayan kadınlar ve beyaz olmayan kadınlar etkilenecek ve bu tersine çevirme sistemdeki ırksal adaletsizliği bir kez daha gözler önüne seriyor.
Peki Selim, sen nasıl bakıyorsun? Yani bu Amerika'da yani özgürlükler perspektifinden ve konusundan sence geri bir adım mıdır ve Anayasa Mahkemesi anayasa metnine sence aykırı mı davranmıştır?
Yani ben Abdülaziz'in dediğine kısmen katılıyorum. Ama bu şöyle bir perspektif de var bu kararda.
Hı hı.
Yani Amerika'yı ilk kururken bu kurucu babalar <laughs> şöyle düşün.
Kurucu babalar,
Yani şimdi Anayasa Mahkemesi Amerikan sistemine göre Başbakan, Amerikan Başbakanı tarafından atanıyor.
Amerikan Başkanı, Amerikan Başkanı.
Amerikan Başkanı, evet, tarafından atanıyor ve senatör tarafından da onaylanıyor.
Hı hı.
Yani Amerika'nın şöyle temsili demokrasi diye bir ana bir fikir var. Yani biz temsil ettiğimiz insanların bizimle alakalı karar vermesi lazım diye.
Hı hı. Hı hı.
Ama aslında Anayasa Mahkemesi ben temsil etmiyorum. Yani orada aslında legal anlamda çok alim gibi, yani legaldeki alimlerin bir anayasayı interpret etmesiyle, <laughs> yorumlamasıyla görevli yani.
Hı hı. Yorumlaması.
Onların aslında ilk kururlarken öyle bir düşünceyle yapılmış.
Hı hı.
O yüzden aslında bu kararı bir kongrenin karar vermesi lazım. Ama şu an tabii ki dediğiniz gibi çok polarize olduğu için Amerika böyle bir şey geçemiyor.
Hı hı.
O yüzden de liberaller anayasadan bunu böyle bir yetkisi olmamasına rağmen onun çözmesini düşünüyorlar ve bu çok şeyde uymuyor.
Anladım.
Tabii ki etik açıdan bence Abdülaziz'in dediği doğru ama böyle de bir şey var.
Hı hı.
Bakış açısı var.
Peki Selim, bu konuyu ailenle konuştun mu? Mesela annem baban onlar ne düşünüyorlar bu kararla ilgili? Aynı görüşte misiniz yoksa farklı görüşlerde misiniz? Hiç konuştunuz mu bilmiyorum.
E, Yani genel olarak onlar konuştuğumda
Bu kararı destekliyorlar değil mi?
yani bu kararı destekliyorlar. Ben de nispeten, yok desteklemiyorlar.
Destekliyorlar.
Yok.
Desteklemiyorlar.
<laughs>
Anladım. Abdülaziz'in belki ailesi destekliyor olabilir mi? Ona da soracağım. Peki sen Abdülaziz sen konuştun. Onlar nasıl bakıyorlar?
Evet Aydoğan Bey, ben de konuştum ailemle ve ben bu kararın altında bu kararı niye böyle bir karar verdiklerini anlattıktan sonra ve bu kararın mesela beyaz olmayan kadınları nasıl etkileyecek, nasıl mesela fakir kadınları nasıl etkileyeceğini anlattığımdan sonra benim ailem de anlamaya başladı. Ondan sonra da bu kararı desteklemiyor.
Desteklemiyorlar.
Evet.
Tamam. Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yani
Çok şey konuştuk ama buyur Abdülaziz.
bu karar nasıl challenge edilebilir konusu.
Nasıl sence Amerikan Kongresi ne yapabilir bu konuyla ilgili? Selim birazcık dedi. Yani bu kararı Amerikan Kongresi'nin belki alması gerekir.
Evet.
Amerikan Kongresi Anayasa Mahkemesi'nin bu kararda herhangi bir şey yapabilir mi? Var mı böyle bir imkan?
Kongrenin öyle bir hakkı vardır. Ama şu anki polarize olmuş kongrede böyle bir şeyin oluşması, böyle bir konsensüsün oluşması çok zor bir şeydir. Bir de
Ne yapabilirler peki Abdülaziz? Yani Amerikan Kongresi Anayasa Mahkemesi'ne nasıl yapabilir?
mesela
Yani bu kararlarını nasıl veto edebilirler? Nasıl karşı çıkabilirler?
ben kongre açısından değil de Cumhurbaşkanı açısından konuşmak istiyorum.
Ellerinde nasıl bir imkan var?
Mesela Amerika'da packing the Supreme Court tabiri vardır. Supreme Court'taki hakimler sayısını arttırmak.
Evet.
Mesela şu an kongrede şeyde House of Representatives'te de Senato'da de demokratlar daha çok ve Cumhurbaşkanı da demokrat. Oysa Biden buna karşı çıktı ama mesela Bernie Sanders ve başka
Demokratlar.
progresif demokratların dediği mesela bir şey dediği bir bakış açısı var.
Evet.
O da Supreme Court'taki hakimler sayısını arttırmak. Çünkü Amerika'da anayasada Supreme Court'ta belli bir sayıda olması lazım denilmiyor. Yani şeyde ve başkanın da kongre ile beraber çalışıp o şey sayıyı, hakimler sayısını arttırabilirler.
Evet.
Ve o yani en amendment'tan çok daha kolay ve çok daha çok daha yani tez oluşan bir proses yani şey diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü eğer demokratlar bundan sonra mesela 9 sayılı olan hakim 9 sayısını mesela 13'e ya da 15'e ya da 17'ye arttırırlarsa daha çok demokratları atayabilir Biden ve ondan sonra onlar da işte bu kararı, federal kararı geri getirebilirler diye düşünüyorum.
Anladım. Hı. Anladım. Selim, sen nasıl bakıyorsun bu yaklaşıma? Sence böyle bir metot, böyle bir yol etik olur mu? Yani Anayasa Mahkemesi'ndeki yargıçların sayısını arttırarak demokratların kendi istedikleri bir kararın çıkmasını sağlamaya çalışmaları sence ahlaki olur mu? Veya nasıl yaklaşıyorsun?
Ahlaki birincisi çok bu pratik olarak çok zor bir şey. Yani en son 1800 baktık 1869'da falan şey olmuş.
Hı, hı, hı.
Supreme Court'un Anayasa Mahkemesi'nin hakimlerinin sayısı değiştirilmiş.
Evet.
Ama etik açıdan da Amerika'daki sistemin şöyle bir özelliği yani var ve o da üç tane şeyden oluşuyor. Branch yani daldan. Bir tanesi işte şey executive işte başkanın olduğu, diğeri kongre ve yargı.
Hı. Yürütme, yasama, yargı.
Ve bunların şey olması lazım. Bir olabildiğince bağımsız olması lazım. Bu da birazcık ona ters.
Bağımsız olması lazım. Tabii.
Yani
Yani Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin sayılarını arttırarak aslında bu yargı bağımsızlığını siyasi yönden etkilemeye çalışmak gibi bir şey değil mi?
tabii.
Hı hı. Yani dolayısıyla burada demokratların da Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına aslında saygı duyması gerekiyor. Neticede demokratik bir platformda Anayasa Mahkemesi bu kararı aldı. Böyle de bakılabilir.
Evet Aydoğan Bey, ama benim eklemek istediğim bir şey var.
Evet.
Burada ahlaki ya da etik terimleri, yani sözleri ne manaya gelir açısından da bakmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü Obama'nın en son Obama'nın son döneminde mesela en son yani seçimlere birkaç ay kaldığında bir tane hakim atama hakkı vardı. Ama demokratlar o zaman senatoda çoğunluk cumhuriyetçilerdi.
Hı hı. Evet.
Cumhuriyetçiler de o zaman biz seçimlere kadar bekleyelim, ondan sonra da atayalım.
Evet.
Mesela Trump yendi. Trump da kendi adayını atadı. Ondan sonra Trump'ın dönemin iki tane döneminin içinde bir tanesini daha atadı ve sonuna doğru yine de seçimlere birkaç ay kaldığında, hatta sanırım 2 ay kaldığında Justice Ginsburg vefat etmişti ve ondan sonra da üçüncüsünü de burada yani Cumhuriyetçilerin çoğunluğunu kaybedecekler düşüncesiyle Cumhuriyetçiler ve Trump bir tane hakim daha bir tane hakimi atadılar ve onayladılar.
Hı hı. Hı hı.
Senato onayladı. O da yani üç tane bir cumhurbaşkanının üç tane şey ataması da yargıç hakim ataması da etik değil diye bir görüş var aslında.
Yargıç ataması.
Çünkü Trump kendi görüşlerine karşı bir aykırı görüş.
Ama bu hep böyleydi Abdülaziz. Yani bugün olan bir şey değil. Yani sistem bu şekilde kurulmuş. Yani değil mi? Anayasa Mahkemesi üyelerini neticede başkanlar atıyor. İşte senato bunları onaylıyor. Yani sistem bunun üzerine kurulmuş.
Öyle.
Dediğin gibi belki etik ve ahlaki kelimelerini kullanmaktansa belki pragmatik kelimesini kullanmak lazım.
Evet. Doğru.
Yani Anayasa Mahkemesi de her ne kadar bağımsız olsa da üyelerinin siyasi görüşleri var ve bu üyeler de siyasiler tarafından atanıyor. Dolayısıyla kararları da siyasi perspektiften pek de uzak olmuyor.
Evet.
Değerli arkadaşlar, benim sorularım bunlar. Ben çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için. Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen ekleyin. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Bunu izleyen eğer Amerikan vatandaşları olursa
Ancak Türkçe bilen Amerikan vatandaşları olur ama daha sonra İngilizce'de bir program yaparız.
evet, onların seçimlere katılıp yani istiyor, eğer bu kararı doğru görenler varsa Cumhuriyetçilere oy versinler.
Aynı konuyla ilgili olarak.
Yanlış görenler çoktur daha umarım.
Hı hı.
Onlar varsa onlar da kesinlikle demokratlara oy vermesini öneriyorum.
Evet. Selim, senin son sözlerini alabilir miyiz?
<chuckles>
Sen zaten söyledin söyleyeceğini, öyle mi?
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli izleyiciler, bugün POLITURCO'da iki değerli lise öğrencisini ağırladım. Abdulaziz Almat ve Selim Yiğit, Pioneer Akademi, Wayne'de, New Jersey'de bulunan Pioneer Akademi isimli özel bir lisede öğrenciler ve kendileriyle bugün Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin kürtajla ilgili almış olduğu kararı değerlendirdik. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir başka POLITURCO programında buluşmak dileğiyle iyi günler.